Demokrasimizin temel taşıdır şeklinde ifadesi, Devlet Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla on dokuz Ekim'in Muhtarlar Günü ilan edilmesi,
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlama programına hoş geldiniz.
Muhtarlık müessesesi kültürümüzün ve toplumsal hayatımızın en eski ve en, en önemli yapı taşlarından olup devletimizin her noktadaki temsilciliğini üstlenmektedir. Muhtarlık ikinci Mahmut döneminde on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihinde kurulmuştur. yüz doksan bir yıldır faaliyetlerini sürdüren ve sürdürecek olan muhtarlarımız seçim ile göreve gelen ilk yöneticiler unvanına sahiptir. Ayrıca devletimizin mühür ve beratı olan yegane seçilmiş kişiler köy ve mahalle muhtarlarıdır. Ülkemizde köy ve mahalle olarak elli bin üç yüz kırk muhtarlığımız görev yapmaktadır. Güzel ilçemizde ise bu rakam yüz on altıdır. Muhtarlarımız amiri oldukları köy ve mahallelerde devletimizin tüm kurumlarını temsil etmekle birlikte halkımız ve kurumlar arasında köprü görevini de üstlenmektedir.
E, sembolik günler de olsa faydaya dönüşmesini e, ben de Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii e, bir belediye başkanı olarak aslında aynı taraftayız. Kıymetli muhtarlarımızla seçilmiş taraftayız. Bizler halkın seçtiği temsilcileriz ve belirli bir dönem içerisinde icra hakkına sahip olan temsilcileriz. Hal böyle olunca tabii hepimizin sorumlulukları, yükü ağır, fazla, gayretle, özveriyle çalışmaya devam ediyoruz. Her şeyden önemlisi mahcup olmama duygusuyla çalışıyoruz. Çünkü göreve geldiğimizde bizlere güvenen ve inanan insanlar en büyük sorumluluğu bizlere eman, e, bizlere emanet etmiş oldular. E, günün sonuna geldiğimizde de hepimiz bu görevi layıkı veçiyle yerine getirmeyi arzu ederiz, isteriz. Hiçbirimiz başımızı boynumuzu bükmek istemeyiz. İnegöl olarak kendimi şanslı addediyorum. Çünkü burada aramızda çok genç e, arkadaşlarımız, muhtarlarımız olduğu gibi çok e, e, tecrübeli diyebileceğimiz e, büyüklerimiz de var. Sizlerle görev yapmak benim için büyük bir gurur ve e, onur olduğunu ifade etmek isterim. Nihayetinde ben de bu işin e, başında olan ve nihayetinde sizlerle beraber aynı duygu ve düşünceleri yaşayan bir abiniz veya pek çoğunuza göre de kardeşiniz durumundayım. E, tabii e, muhtarlar günümüz kutlu olsun diyorum ama kaybettiklerimiz var birlikte çalışırken. Onları rahmetle ve minnetle anıyorum.
Rabbimden onlara rahmet diliyorum.
Muhtarlık müessesesinin on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuzda topraklarımızda icrasıyla birlikte başlayan süreçte iki bin on beş yılında bir Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle Muhtarlar Günü olarak kutlanması kararlaştırıldı ve bugün de altıncısını hep beraber kutlama mutluluğunu yaşıyoruz. Yerel yönetimler, gerek, gerek demokratik hayatta oynadıkları roller, gerekse kamu hizmetlerinin halka sunulmasında ve erişiminde yüklendikleri fonksiyonlar sebebiyle halkın yönetime katılmasının ilk aşamasıdır. Yerel yönetimlerin de en küçük birimi köy ve mahalle muhtarlıklarıdır. Aslında demokrasinin başlangıç noktasıdır. Muhtarlıklar aynı zamanda hiçbir adaylık statüsü olmadan seçilen çok, e, farklı ve doğrudan demokrasiye örnek olabilecek bir yöntemdir. Vatandaşımızın yirmi dört saat kapısını çalabileceği, çözüm merkezi olarak bildiği muhtarlık kurumu kendisine en yakın yönetim birimi olarak vatandaşımızın her an yanındadır. Oluşturmamak için, e, hazır birlikteyken bunu da fırsat bilerek, e, bu ayki, e, muhtarlar toplantımızı da bu vesileyle icra edelim.